Anlatabilirim. Ve bir rüyadan artık.
Bursa'mızı
Bu yılın başında hayata geçirdiğimiz 2 Dakikada Bursa Kısa Film Yarışması'nı sonuçlandırdık. Bu yarışmayla amacımız vatandaşlarımızın kendi yaşadığı sokağı, mahalleyi ve şehrini daha iyi tanımaları, bulundukları çevreye karşı duyarlılık geliştirmelerini sağlamak. Bursalı olma bilinci ve kente aidiyet duygusunun geliştirilmesini hedeflediğimiz yarışmada ki bu hedef benim için her projede hemen hemen aynı hedeftir. Vatandaşlarımıza kendi düşünce ve gözlemleriyle Bursa'yı tanıtma imkanı sunduk. Kurmaca, belgesel, deneysel, animasyon gibi türlerde vatandaşlarımızın 2019, 2020 ve 2021'de hazırladıkları daha önce herhangi bir yerde yayınlanmamış çalışmalarla katılabileceklerini duyurduk. 30 Ağustos'ta da başvuru süreci tamamlanan yarışmamıza çok sayıda eser geldi. Tabii jüri bunları çok hassas bir şekilde değerlendirdi. Özellikle arkadaşlara da söylüyorum. Yani bu işlerde jüri olmak çok zordur. Bir ödül töreni de koymuş. İşte yarışmanın birincisine 5000, ikincisine 4000, üçüncüsüne 3000 gibi. Ayrıca mansiyon ödülleri belirledik. Ve toplamda da 16 milyon TL gibi bir ödüllü yarışma ortaya çıktı. Ben bu vesileyle jürimizde yer alan Kevser Canan Argın, Mustafa Orhan, Osman Genç Yiğitoğlu, Arzutan Bayraktutan ve Mücahit Pehlivan'a özellikle teşekkür ediyorum. Özellikle de şehre aidiyetin artması noktasında şehri sahiplenen, bu işi dert eden siz katılımcı arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Aynı anda kaldırın. Tamam.
Buradayız. Teşekkürler.